Herkese merhabalar, ben Gizem. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Şimdi bugün anneannemin bahçesindeyiz. Onun bir takım bitki soğanları varmış. Bu mevsimde bazılarını ekebilirsin, bazılarını ekemezsin dedi. Ekebileceğimiz soğanlardan birkaçını toplayacağız. Sonra da götürüp benim bahçeme ekeceğiz. Burada şimdi neler var?
Bunlar sade sarı bor kasımpat.
Ha, kasımpat değil de şey,
Ama kasımpat değil be canım, sarı bor kufalı.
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 Ben sana nasıl yardım edebilirim?
Dur sen şimdi. Bak bu, bu, bu zümbülcük. Mavi zümbül.
Koy bakayım.
Dur sen şimdi azıcık.
Eldiven getireyim sana.
Hayır hayır. Bunları böyle dikerken ama Gizem tek tek dik. Çom çom dik.
Ayırayım mı?
Aha, ayır ayır tek tek dik yavrum.
Bunlar şimdi nergis olacak yani. Sarı sarı.
Sarı sarı. Hani yazın topu görmüştün ya.
Tamam.
Bilge annenle. Onlar da.
Bunlar hep böyle duracak. Hiç çıkarmayacağım değil mi şeyden?
Hayır hayır çıkarmayacak.
Topraktan.
Hayır. Heh, bak bu zümbülcük bak bu şey olan o zümbülcük o da.
Ee, onlar da sümbülcük galiba.
O da, o da sümbülcük. Bak bu da sümbülcük. Bunlar da sümbülcük.
Şu. Ha bak bu da sümbülcük.
O ne? O da sümbülcük.
Şu da sümbülcük galiba.
Çek, dur bakalım çek, çık. Ah, koptu.
Evet, koptu.
Dur sen şimdi onu ben. O koptu kalsın.
Boş.
Dur sen şimdi bunları çıkar.
Ver biraz ben çalışayım. Sen yoruldun.
Hayır hayır. Dur azıcık çek öyle kopar. Toprağı çok ya.
Tamam.
Heh. Bak şimdi güzel bu çiğdemlerden de çıkaralım.
Olur.
Olur onlardan da çıkaralım.
Çiğdem de çıkaralım.
Hı hı.
Benim çok yerim var. Hepsini dikerim ben.
Tabii.
Kız.
Bak bunları ben birazcık birazcık diktim buraya yavrum bak. Çok şey yürüyor bunlar. Soğanlardan yürüyorlar. Bak hep dikerken böyle bunları ayır buralardan.
Ayırayım mı?
Tabii.
Bıçakla mı keseceğim? Öyle sade böyle böyle ayıracağım mı?
Töre töre ayrı versin eldiven giyip de.
Tamam. Çiğdemler orada mı?
Bir çiğdem bu, bu da çiğdem. Şu çepini ver bana.
Be bunlar da çiğdem değil mi?
Onlar da çiğdem de. Bu da buraya gelmiş herhalde. Yavrum çıkmıştı. Bunlar buraya herhalde soğan sıçramış küçük.
Top. Ya da toprak taşıdım. Ha, bu ince sa- saçaklı olanlar çiğdem.
Aha, onlar çiğdem.
To sarı sarı açanlar mı?
Tosar sar açanlar. Dur şimdi ben buradan da çıkaracağım sana dur.
E buradası dolu çiğdem. Baksana amma çok üremişler.
Aha, bak bir, diyorum ya birazcık birazcık diktim ama. Bu bak bu ince saçaklı olanlar çiğdem.
Tamam. Geliyorum yardıma. Ben şununla kanırtayım, sen çıkar. Azıcık ben çalışayım. Sen çok yoruldun.
Hayır bir şey yapıyorum, ne yorulması. Ne takım yürüymüşler.
Ha, biraz da ben yapayım.
Sen yapabilecek misin?
Yaparım tabii kız, niye yapamıyorum?
Bas bakalım üstünü. Heh, kaldır.
De. Şuradan birkaç tane daha alayım. Yeter, onlar gene çoğalır çünkü.
Tamam. Al. Al oradan.
Heh.
Çok üreyici bunlar yavrum.
Hı hı.
Lale soğanı bunlar da şimdi.
Tamam. Ne yapacağım onları?
Dikeceğim.
Bir yakından göster bakayım şöyle. Ha. Buraları yukarı gelecek.
E, oraları yukarı gelecek, başlar aşağı gelecek.
Tamam. Bunlara şey verecek miyiz? Gübre.
Hayır hayır. Ha, güzel.
Boşalmış mı?
Yok boşa bak şimdi yavrum. Bunların üçü sümbülcük.
Ha.
Bu lale bunlar.
Tamam. Bakayım.
<laughs> Bak bunlar.
Ha evet, bunlar başka.
Onlar üçüncü. Lalelerin arasında da olsa daha iyi onlar aranjman olur.
Tamam. El salın. Dur ben de geleyim. Gel. Bunlar ne zaman çiçek açacak bu çiğdemler?
Çiğdemler güz çiğdem onlar yavrum. Te şeyden sonra.
Ha, sonbaharda açacak.
Sonbaharda.
Tamam.
Sonbaharda açacak onlar.
Tamam. Şöyle koyayım da böyle yakışıklı görünsün birazcık.
Eldivenden, kendi eldiveninden toprak ama burada da eldiven var bak. Benim de var eldiven. Heh.
Tamam peki.
Giy onları.
Bunun kalan yanına da hercaileri koyarız.
Tamam. Tamam öyle yapalım.
Olur mu?
Ercailer üstüne üstüne koyalım.
Şu toprakları atlatsana şurada.
E, toprağı yaptılar toprakları. At bahçeye.
Bu böyle yamuk
Heh, onun şeyi, onu at yavrum, o olmaz.
gübre olsun orada.
E, soğanı yok onun. Kopmuş soğanı.
Şimdi hercai toplamaya gidiyoruz.
Toprağına çıkarıyor.
Heh.
Toprağınla dikersin böyle yavrum.
Tamam.
Şey etmezler.
Bunlar şimdi hercai menekşesi mi?
Bunları ercai menekşe.
Tamam, bakayım nasıllar. Bunlar ne zaman açacak?
Onlar yakında açar, tuttuktan sonra onlar bu sene açacak hemen.
Tamam.
Ya şu üstü Yusuflardan da çıkartayım.
Yusuf'un ne olduğunu tam hatırlayamadım ama olur.
Be canım. Kimisi pembe açıyor. Kimisi gövez açıyor.
Ha, hani tomsuk tomsuk topçuk topçuk tohumları oluyor.
Ha, ha, ha. Tamam, tohumları oluyor işte onların. Güzel. Bak. Bu da onlardan çıkarayım onu da. To, to da. Bunun da soğanı var ama şimdi geç, şimdi olur o da.
O da mı sarı boru?
Çiçek. Sarı bor değil o. Topu, topunun gibi de. Ne onun neydi onun adı?
Nergis.
Nergis. Ha. Nergis. Nergis bu tutar, tutar bak kökünle çıktı.
Tamam.
Şey bak. Bu da şebboy çıkarayım mı şebboy da?
E çıkar değişik değişik.
Eflatun açıyor da.
Tamam. Değişik değişik dikerim işte.
Heh.
Ver bana sen.
Al bakalım köklü o da.
Tamam.
Dur.
Çok güzeller. Bana da hiç iş yaptırmıyor. Bütün her şeyi illaki kendisi yapacak. Dedi ki sen videonu çek. Ben çıkarayım. Isıracağım.
Bunlar da bak.
Ne?
Başa, başa efli, aman şebboy.
Şebboy.
Kız bak bu da buzlu pembe pembe açıyor. Çıkarayım ondan da. Şöyle büyüyor.
Yok, ondan çok istemem. Boş ver.
Tamam.
Hercai güzel. Çemberin de çok güzelmiş ha.
Gizem bak.
Ha. Üf, o ne?
Bak şimdi bunlar ne biliyor musun? Hani orada var mıydı? Sarı sarı açmıştı da. Bunu da dik, bu da başka değişik bir şey.
Tamam. Hani o güzel kokandan mı?
E, vallahi o güzel kokandan değil bu. Ko bu da kokuyor ama çok hafif kokuyor.
Peki. Peki bir şey söyleyeceğim. Şunları almamızın zamanı mı? Hazır almışken şunları da alsak mı? Yumrularını da diksem.
Bunları mı?
He. Nereden alayım onları?
Dur, dur ben şimdi çıkaracağım onları. Dur, dur sen şimdi.
Ben çıkarırım. Süs yoncası diyorlar buna. Sen ne diyorsun buna?
E, bu da yonca bunlar da yavrum.
Mor yonca diyorsun sen. Bak hep kökleri böyle çok güzel. Bunların yapraklarını ben kesivereceğim. Onlar kökünden çok çabuk kardeş oluyor.
Tabii onlar çünkü soğanları var onların da.
Evet, çok çabuk kardeş oluyor.
Yeter mi çıkarayım mı ta?
Yeter bence daha. Ben sana bir de ne soracağım? Şunlardan da mesela böyle bunlar gölgeliği çok seviyor.
He, bunlar çok tohum yapıyor yavrum.
Tamam, onlardan da yapayım, böyle çoğalsın güzel şeyin altı.
Bak ben dur, nerede var onlarda? Çıkarayım onlardan sana.
Olmazsa bırak. Arap saçına bulanmış.
Dur Arap saçlıdan. Dur bakalım şurada arkada vardı Gizem, bakayım orayı.
Tamam. Orada yok ki onlardan. Tebu sade o tobu.
He.
Ama oradan çıkmaz ki o.
Oradan çıkmaz o yavrum, dur bakalım. Buralarda olması lazım.
O değil.
De bak de.
Ha.
Ne bulduk?
Ha, iyi. Bir tane de yanda var.
Yani o.
Bak şimdi dur şurada. Torda büyük var. Torda sağda.
He.
T T T.
Ha ha ha. Onu da çıkaralım. Dur sen şimdi.
Buna orman menekşesi diyorlar.
Tabii. Sen çık geri de çekin.
Kız alnımı yaracaksın.
Daha menekşesi işte.
İşte dağ menekşesi, evet. O çok kardeşleniyor hep kökünden.
Heh. Ha bakalım.
Tamam, çok güzel oldu.
Bak topundan da çıkarayım. Tamam.
O ne?
Hani sen şey neydi o? Peru. Lilyumu. Peru.
Ha, ay, o çok güzeldi.
Ön tarafta büyük annenin çok ondan çıkaralım diyorum.
Hadi gel. Bir tarafa gidiyoruz.
Koy menekşeleri.
Koydum.
Heh, onlar çiçek açtım tohum yapıyor yavrum. Çok saç.
Her şey tohumlu.
Şu elimi şurada yıkayayım da.
O zaman kardelenlerden şu an çıkaramıyoruz. Suyu mu?
Yağmur suyu ya.
Tamam. Bu da yağmur suyu. Yağmur suyu toplama konusunda bizimki tam bir master degree. Beni hiç beklemiyorsun ha. Bunlar ne? Ay, kardelenler ne güzel olmuş.
Heh.
Ay anneanne.
Bu köksüz çıktı ama. Olsun.
Onun gene kökü var üstünde bir sürü.
Onlar onları köklü işte bak onların da soğanları var ya.
Aha. Tüp gibi bak bunlar hep.
Hı hı. Şuna. Heh. Bunlar kökleri koptu.
Koydum. Ay kız çok güzel olmuş şeylerin.
Bunu.
Yeter yeter, daha fazla çıkarma ya.
Tamam çıkamayacağım fazla. Tamam.
Yeter o.
Heh.
Tamam, bitti gitti.
Tamam.
Bunlar ne anneanne?
Tamam şimdi. Bunlar onlar zambak.
Bunlar ne? He.
E, keseyim onlardan da dik.
E ver birkaç tane. Bunlara baksana, kıyamet kadar zambak olmuş orada.
Hı. O kocaman kocaman eflatun açıyor.
Oo, bunlar çok güzel.
Dur şimdi.
Bunlar nasıl çıkacak ki?
Çıkaracağım ben.
Ben çekeyim mi?
Dur sen.
Heh. Tamam, bu böyle olacak mı şimdi? Bu yaralandı ama.
Olur olur öyle dikeceğim. Öyle dikeceğim onu öyle olacak o.
Yaralandı ama bir şey olmaz.
Yaralansın olsun.
Yeter.
Tamam.
Evet. Şuraya bak, bahçem şenlenecek gerçekten. Şu anda evin arka bahçesindeyiz. Anneannemden aldığım çok sayıda bitki soğanı var. O soğanları değişik yerlere dikmek istiyorum. Bir taraftan dikim yaparken bir taraftan da size anlatmayı planlıyorum. Hem soğanlı bitkiler var, hem bir takım yer örtücüler var, hem de duvarda tırmanıcılar var. Öncelikli olarak soğanlıları tek boy halinde dikeceğim. Daha sonra onlarla böyle tatlı bir patika yapmak niyetindeyim. Fakat şimdi hızlı bir şekilde havalarda soğuk olduğu için tam da böyle ekim dikim mevsimi değil gibi ama biz birazcık risk aldık ben aceleci olduğum için. Tatlı bir düzenleme yapacağız. Daha sonra onları asıl olması gereken yerlere dikeceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikli olarak hedefim, burası kapının hemen dışında ufak böyle bir köşe. Ben buranın etrafını taşlarla çevirmiştim. Burada duvarda tırmanacak, duvar cimcimesi denen, nakkaş sarmaşığı denen minik minik eflatun tonda çiçekler açan şahane bir tür şey muralis. Şimdi tam e, latincesini hatırlayamadım. Öncelikle onu buraya dikmek istiyorum ki buradan duvardan e, sarılsın ve burayı kaplasın istiyorum. Belki daha sonra yavrularını alır çünkü çok hızlı kardeşlenen de bir tür. Dalları toprağa değdiği anda oradan kök veren ve o şekilde ilerleyen bir arkadaş. Şöyle görünüyor, yapraklarını göreceksiniz, böyle nakkaş sarmaşığı deniyor buna. Bunun dikimini yapacağız. Burası oldukça taşlı bir köşe. O yüzden önce birazcık toprağı kabartmak istiyorum. Bunu boylu boyunca yatıracağım. O bir şekilde yattığı ve temas ettiği yerlerden köklenecektir diye umuyorum. Şöyle üstünde çok hafif kapatabiliriz. Aynı tesbih çiçeğinde yaptığımız gibi ya da kalp kalbe karşıda yaptığımız gibi böyle yatırmamız bizim için yeterli. Yani bunlar burada köklenmezse buraya gübre olur, erir, karışır. O yüzden benim için hiçbir problem yok. Viola odorata olarak biliyoruz. Orman menekşesi, dağ menekşesi olarak geçiyor. Korularda, ormanlarda, gölge alanlarda, ağaçların altında müthiş mor mor da böyle hmm, Çiçek açar ama çiçeğinden ziyade şahane bir yer örtücüdür. Çok kolay kardeşlenir. Böyle bunu dikersiniz kollarından, böyle göstereyim hatta şurada. Mesela buradan böyle bir kol atmış çilek gibi. Koldan tekrar buradan köklenir ve bütün her yeri kaplar. Ben bundan saksıda yetiştirmiştim İstanbul'da. Biraz gölge bir alan seviyor. Yazın biraz sıcakta kaldı. O yüzden çok mutlu olmadı ve kısmı kurudu. Fakat gerçekten bir survivor bitkisi diyebilirim. Çok kolay hayatta kalıyor. Muralislerin önüne, nakkaş sarmaşıklarının önüne bunlardan dikmek istiyorum. Bunlardan aslında bahçede bordür olarak bulunan leylandiler var. O leylandilerin altında tatlı bir orman ortamı oluşturmak niyetindeyim. Fakat şu anda orası dikim için uygun değil. Bu arkadaşları şimdilik burada kuytu bir alanda toprağa adapte etmek istiyorum. Çünkü taşıdım anneanneden. Daha sonra oraları temizledikçe oraların altına da tatlı tatlı dikmek istiyorum. Bahçenizde gölge alanlar varsa çok güzel örtecektir ve tatlı tatlı da çiçekler açacaktır. Müthiş bir bitki. Tavsiye ederim. Gelin şimdi birlikte dikelim. Sağa sola çok kolay kardeşlendiği için biraz mesafeli dikiyorum ki buraları rahat rahat doldurabilsin. Kendi attığı kolları da birazcık toprakla gömüyorum ki oralarda bir an önce toprakla temas edebilsin ve hızlı bir şekilde çoğalabilsinler. Şurası biraz kötü bir köşe. Daha boylu bir bitki koymak istiyorum ki o boruyu falan birazcık kapatalım. Galiba bunlar Hüsnü Yusuf. Bunlar da çok güzel çiçek açıyor demişti anneannem. Bakalım bunlar burada inşallah mutlu olurlar. Deniyoruz. Olmazsa başka bitki deneyeceğiz. Evet, şimdi geldik en cıvcıvlı yere. Şimdi bunlar anneannemden aldığım çiğdem, nergis, sümbül, sümbülcük diyor biliyorsunuz, soğanları. Bunları bahçenin dediğim gibi etrafına yaymayı planlıyorum, dağıtmayı planlıyorum. Fakat ilk etapta işim, yapacağım şey bu soğanları birbirinden ayırarak daha önceden açtığım bir yağmur kanalı vardı, hatırlıyorsunuz. Şöyle göreceksiniz yanımda. Yağmur kanalına hızlı bir şekilde bunları dikmek ve burada bir bordür oluşturmak istiyorum. Daha sonra bunlarla bahçenin muhtelif yerlerinde yollar, patikalar yaratmak niyetim var. Her bir soğanı ayırarak dikebilirsiniz. Bunlar böyle birbiriyle bütünleşik ama böyle pıt diye kırarak ayırabilirsiniz. Hiç endişelenmenize gerek yok. Yeşil aksam hayatta olduğu müddetçe soğan bölümünde enerji depolamaya devam edecek demektir soğanlı bitkilerde. O yüzden yeşil taraf ölene kadar soğanları çıkarmamak gibi bir tercihim var benim genelde. Anneannem de aynı şekilde hareket ediyor. Çiğdemleri hiçbir zaman çıkarmıyor. Mesela lalelerinin soğanlarını söküyor belirli bir süre sonra. Çünkü lalelerin üst kısmı tamamen öldükten sonra bazı canlılar tarafından filan soğanların yenilmesini ve soğanların çürümesini engellemek için soğanları topraktan söküp kuru bir şekilde gazete kağıdına sararak serin bir yerde bekletiyor ve zamanı geçince, gelince sonbahar gibi olsa gerek yanlış hatırlamıyorsam o dönemde toprakla buluşturuyor. Şimdi dikimine geçelim.
Şimdi burada yapmaya çalıştığım bir şey daha var. Buradan bir su hattı geçiyor. Ve burada yağmur kanalı açarken bazen o su hattına deler miyiz, delmez miyiz falan diye bayağı endişelenmiştik. Aslında burada bu bordürü oluşturmak istememin bir sebebi de su hattını belirlemek. Bahçenizde belirli su hatlarını ya da elektrik olabilir, internet olabilir eğer yerin altından geçiyorsa. Bunları belirlemek için belli bir tür bitki kullanarak işaretleme yapabilirsiniz. Bu çok kullanışlı bir yöntemdir açıkçası. Ben şu an üç tane çiğdem, bir tane de sanıyorum anneannem onlara kufalı diyor, sarı boru şeklinde açıyor. Bence onlar nergis türü diye tahmin ediyorum. Çiğdem bir kufalı <laughs> diyeceğim ben şimdi bu videoda şeklinde dikim yapıyorum. Ve burada böyle düz bir hat takip ediyorum ki buradaki bu sulama borusunu işaretlemiş olayım. Evet, şimdi bu köşe benim geçen sene buraya geldiğimizde glayöl soğanlarımı ektiğim köşeydi. Burada birkaç tane gülüm var. Burayı böyle tamamen soğanlılar için ayırmıştım. Birkaç tane farklı tür soğan da var sanıyorum burada. Hepsi glayöl değil. Fakat onların yerlerini biliyorum. Yani mesela işte şurada var, şurada var, şurada var. Onların yeşil yaprakları gitmiş olmasına rağmen ben onları sökmedim. Çünkü benim için bahçe çok yeni bir konsept. Birazcık da deniyorum açıkçası. Anneannem sök dedi ama ben de bir bakacağım ne olacak falan diye bekliyorum. Buraya yapmak istediğim şey şu. Birkaç tane lale soğanım var. Bu lale soğanlarımı ve köşelere de anneannemin verdiği bu zambakları dikmeyi planlıyorum. Bunları tek kök olarak dikmiş ve şimdi deli gibi her yeri zambak. Şimdi eğer yanlış hatırlamıyorsam bu köşede bir şey yoktu. Bakacağız bakalım. Şurada da bir şey görüyorum ama bu nane de olabilir. Yani burada o kadar çok nane çıkıyor ki nanenin bahçe için ne kadar büyük bir pişmanlık olduğunu ancak nane yetiştirenler bilebilir. Burası daha önceden işlediğim bir yer olduğu için bakın çok daha yumuşak. Yine gerçek toprak olmamasına rağmen biraz daha geniş. Ops, buradan bir tane soğanı da yaraladık. Aferin Gizem. Neyse bunu şöyle kaydıralım. Şunu şöyle şuraya kaydıralım. Bu soğancığımız burada hala sağlam. Demek ki henüz çürümedi. Güzel bir gelişme. Buraya ben talaş sermiştim. Kediler o talaşa bayıldı. Burayı tuvalet gibi kullanmaya çalıştılar ama ben her seferinde kış kış yaparak sonunda onları eğittim. Şu anda buraya tuvalet falan yapmıyorlar. Evet, burada bir tane böyle zambağımız olsun. Şu taraftan da yeşerir diye umuyorum. Bakın ne kadar dirayetli. Yukayı hatırlatıyor bana bu zambakların kökleri.
O da bir parçası kalsın toprağın içerisinde, derhal oradan köklenir. O yüzden arındırmanız çok mümkün değildir. Yuka videosunda anlatmıştım. Bahçeye dikim yaparken iyi düşünmek lazım diye. Şimdi biz bu köşeyi zambak köşesi yapalım. Yani burası soğanlıların yanında tatlı bir zambak köşesi olabilir. Burada böyle güzel bir zeytin ağacımız var. Bu zeytin ağacının dibi biraz fazla çıplak. Bunun altına elimde var olanları da hızlıca dikmek istiyorum. Çünkü hava kararmak üzere. Zambakları, sümbülleri, işte kalan çiğdemlerin bazılarını zeytin ağacının dibine, bir kısmını da arkada gördüğünüz bordür şeklindeki leylandilerin dibine dağıtacağım. O kadar sert ki. Ya bu tür yerlerde bir de çok ciddi drenaj problemi oluyor. Çünkü asla drenajı yapılmıyor bu bahçelerin ve su basması gibi problemler yaşayabiliyorsunuz. Biz de kış aylarında bir kez yaşadık. Sonra işte az önce size gösterdiğim kanalları açtık. Bu zeytin hiç zeytin vermedi. Ben de zeytin bakmayı pek bilmem ama bildiğim kadarıyla da zeytin çok zaten bakılan bir ağaç değil. İnanılmaz dirayetli. Bakalım bu sene ne olacak? Göreceğiniz bir iş yapmıyorum ama bazen bana diyorsunuz ve bu benim çok hoşuma gidiyor. İşte ben videoları açıyorum. Bir taraftan ütü yapıyorum, bir taraftan seni dinliyorum. <laughs> Yani bu benim hayal bile edemeyeceğim bir şey. Sizin günlük rutininize dahil olmak benim için muazzam bir şey. Senelerdir belirli konular üzerinde konuşuyoruz. Sene böyle biraz daha vlog tarzı videolar da özellikle yapmak istedim. Hakikaten artık birbirimizi tanıdık. Ne severiz, ne sevmeyiz. Her şeyimizi tanıyoruz falan. Bunlar müthiş şeyler. Sizden çok fazla şey öğreniyorum. Hiç bilmediğim konularda bazen. Bu arada bu zeytinin üzerinde çok tatlı sekiz bacaklı arkadaşlarımız var. Onları da rahatsız etmek istemiyorum. Onlar bahçe için çok kıymetli türler. Çoğunuz örümcek sevmiyorsunuz biliyorum. Fakat bahçedeki en büyük dostlarınızdan biri. Yaprak zararlarına karşı, istilacı pek çok türe karşı, işte yaprak bitidir falan filan. Örümcekler müthiş bir dost. Bu akşam nasıl uyuyacağımı bilmeyeceğim akşamlardan <laughs> birisi çünkü gerçekten yoruldum. Ups, solucan kardeşciğim, soğanlarımla uğraşmazsan işini yapmaya devam edebilirsin. Yarınlar yokmuş gibi soğan almışım. Anneannem de sağ olsun çıkardıkça çıkardı. Ben bunları daha nerelere ekeceğim bakalım. Çevrelemiş oluruz zeytinciğimizi. Evet. Bayağı yoruldum. Elimde bu oksalisler kaldı. Bir de anneannemin Peru zambağı dediği ya da Peru sümbülü dediği bir tür kaldı. Onlar böyle müthiş kırmızı çiçek açıyorlar. Bugünlük benden bu kadar. Saatlerdir çalışıyorum. Epey bir dikim ekim yaptım. Dediğim gibi zaman içerisinde bakalım neler olacak, hep beraber gelişimini takip ederiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Hoşça kalın.